Yürü abi, yürümeye devam et, durma.
Cengiz, sen iyi görünmüyorsun.
Serdar, nereden anladın hemen?
Yanıyorsun anacığım sen.
Yürümeye devam et lan, sivil kaynıyor buralar.
E niye burada buluşuyoruz o zaman?
İşim var burada. Serdar, kısa keselim, senden bir şey isteyeceğim, yapacaksın mı?
Vallahi Cengiz hiçbir şey eskisi gibi değil. Hayır, seni severim de.
Kes tıraşı Serdar.
Cengiz, bak ben kazanan atlara oynarım. Ama sen hiç öyle kazanmışa benzemiyorsun Cengiz.
Dua et kazanayım o zaman. Ben gidersem Ezel gelir. Ezel seni tutar mı orada? Ben çekilirsem aradan ne yapar sence sana?
Kızıma bir şey yapmayacaksın. Bizim de bir sınırımız var.
Serdar, ben kendimi aklamanın peşindeyim ya. Bir de Eyşan'a mı bir şey yapacağım? O kadar aptal mıyım ben? Konuşacağım sadece.
Ne konuşacaksın?
Beraber konuşacağız Serdar. Senle ben. İkimiz. Eski günlerdeki gibi. Ha? Sen, ben, Eyşan nasıl takım ama? Ha? İstemez misin? Dünyayı parmağımızda oynatırız yeniden. Eskisi gibi.
Sen bir de diyeceğini. Ben bir düşüneyim.
Gel.
Sen yapmazsan hamleni, düşmanın yapmak üzere.